Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Ankara'da M K E fabrikasında patlama, beş kişi şehit oldu. Ankara Elmadağ'ın Tatlıca Mahallesi'nde faaliyet gösteren M K E Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda, sabah saatlerinde fabrikanın üretimhane bölümünde bir patlama meydana geldi. Patlamamın sesi çevre yerleşim yerlerinde duyuldu. Patlamanın ardından fabrikanın üzerinde dumanlar yükseldi. Milli Savunma Bakanlığı, Ankara'nın Elmadağ ilçesindeki M K E Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda, sabah saatlerinde yaşanan patlamada beş işçinin hayatını kaybettiğini duyurdu. M S B tarafından yapılan açıklamada, Ankara'nın Elmadağ ilçesindeki M K E Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda bir patlama meydana gelmiştir. Patlama neticesinde beş işçimiz şehit olmuştur. Olay ile ilgili adli ve idari soruşturma başlatılmıştır ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Bakanı Güler'i arayarak bilgi aldı. Erdoğan, tahkikat başlatılması talimatı verdi. Görüşmeye ilişkin İletişim Başkanlığı'ndan şu açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'nın Elmadağ ilçesinde faaliyet gösteren M K E Roket ve Patlayıcı Fabrikası'ndaki patlama ile ilgili Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler'i telefonla arayarak bilgi almıştır. Görüşmede Cumhurbaşkanımız, patlamada şehit olan beş işçi kardeşimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilemiştir. Meydana gelen olaya ilişkin ilgili kurumlarımızca tahkikat başlatılması talimatını da veren Cumhurbaşkanımız, ordumuza ve milletimize taziye dileklerini iletmiştir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.